Gayrimenkul dünyasında ayrıcalıklı hizmetin zirvesi Redstone Sky Exclusive. V I P hizmet anlayışımızla yatırımcılarımızı en prestijli ve yüksek getiri potansiyeline sahip gayrimenkullerle buluşturuyoruz. Satış yapmak isteyen müşterilerimize sunduğumuz ücretsiz ekspertiz ve kişiye özel pazarlama stratejileriyle mülklerini en doğru fiyatlara seçkin alıcılarla buluşturuyoruz. Arsadan lüks villalara, rezidanslardan ticari gayrimenkullere kadar her türden taşınmazın alım-satım, kiralama, proje geliştirme ve kat karşılığı süreçlerini uzman danışmanlarımızla yönetiyoruz. Ayrıca iç mimarlık, dekorasyon ve müteahhitlik hizmetlerimizle her ayrıntıyı özenle planlayarak hayalinizdeki yaşam alanlarını bizimle oluşturabilmeniz için size kusursuz bir deneyim sunuyoruz. Siz de hemen bizimle iletişime geçin ve gayrimenkulünüzü güvenle değerlendirin. Redstone Sky Exclusive.